Öncelikle size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nişastanın Gücü adlı bir deney yapacağız. Peki neler lazım? Bir adet su, bir adet nişasta, bir adet de kova. Peki bunu nasıl yapacağız? İlk önce biraz nişasta dökeceğiz. Sonra onu onun yarısı kadar da su dökeceğiz. Karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra deneyimiz hazır. Ama benden daha iyi yapabilirsiniz. Eğer yetmediyse biraz daha nişasta katabilir misiniz? Katabilirsiniz. Deneyimiz hazır. Deneyimiz hazır. Şimdi nişastanın gücüyle oynayalım. Nişastaya sert bir şey vurduğumuzda katılaşıyor. Yumuşak bir şekilde bastırdığımızda, bastırdığımızda sıvılaşıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.